Bugün önemli bir gün. Sizlere yeni bir bölümde yeniden bir uyanışı, yeniden bir dirilişe, ahlak anlamında en fazla ahlaka ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde bir ahlak temsili olan, bir dava adamı olan, bir gönül eri olan Satuk Buğra Han, Abdülkerim ismini almıştır İslamiyet'i kabulden sonra Satuk Buğra Han'ı anlatmak istiyorum. Aslında Satuk Buğra Han'ın bir de destanı var. Oradan da girilebilir ama bizim Türk İslam tarihinin en önemli kesişme noktalarından, en önemli olaylarından bir tanesi. Satuk Buğra Han, Karahanlı Devleti'nin muazzam o Türk Hakaniye Devleti dediğimiz Karahanlı Devleti'nin önemli hükümdarlarından birisi. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk hükümdarı. Türklerle Müslümanların karşılaşması Hazreti Osman zamanına kadar gider, geçmişe dayanır. Hazreti Osman zamanında, hatta Hazreti Ömer zamanında İran'da Sasani İmparatorluğu'yla yapılan savaşlar neticesinde Sasanilerin ortadan kalkması, Türklerin yoğun olarak yaşadığı Hazar Havzası'na ve Kafkaslara İslam ordularının gelmesiyle beraber Türk-İslam teması başlamıştır. Bu temasın neticesinde Türkler Arapları daha yakından, Müslüman Arapları daha yakından tanıma fırsatı bulmuş, Müslüman Araplar da Türkler üzerinde etkili olmaya çalışmıştır. Fakat zalim Haccac zamanında Türklerle Müslümanlar arasında muazzam savaşlar olmuş. Emevilerin zalim valisi özellikle Maveraünnehir bölgesinde, yani bugün Buhara, Semerkant, Merv coğrafyasında binlerce Türk'ü katletmiştir. Bununla birlikte 751 Talas Savaşı'nda, yani Abbasiler, Emevilerin bitip Abbasilerin gelmesiyle beraber Türklerin İslamiyet'e girişi kabileler halinde olmuştur. Çin'in batıya yayılma sevdası, öbür taraftan İslam Devleti Abbasilerin de gaza ve cihat anlayışıyla doğuya doğru yayılması, iki güçlü kuvvetin Talas Irmağı karşısında yan yana gelmesine, karşı karşıya gelmesine sebebiyet vermiştir. İşte bu sırada başta Türgişler olmak üzere Peçenek, Uz, Türkiş gibi Türk boyları Çin hakimiyetinde olmaktansa kendileriyle beraber benzer dini inançlara sahip olan Müslüman Araplarla işbirliği yaparak Talas Irmağı kıyısında yapılan Talas Savaşı'nı 751 Müslümanların kazanmasını sağlamıştır. Şimdi bu savaşın tabii ki sadece siyasi sonucu değil, dini sonucu Türkler İslam'ı yakından tanıma fırsatı bulmuş. Ayrıca gök tanrı inancıyla İslam'ın benzerliğinden dolayı da bölük bölük kabileler halinde Yüz binler çadır halinde İslamiyet'e girmiş, İslam'ı kabul etmiştir. İslam'ı kabulle beraber Türklerin İslam'a hizmeti daha çok bu dinin yayıcılığını, yani İslam'ı başka coğrafyalara götürme, taşıma, gerek bunu savaş yoluyla, gaza ve cihat yoluyla, gerek ilim irfan yoluyla götürme, aynı zamanda da büyük düşmanlara karşı doğuda Çin, kuzeyde Rus, batıda özellikle 15 ve 16. Yüzyılda yıllarda Şarkenlere karşı, bütün Avrupa'ya karşı, 11. yüzyılda ise Haçlılara karşı Türkler muazzam hem savunma hem de yayma, İslamiyet'i hem koruma hem de İslamiyet'i yayma noktasında hizmetlere dokunmuştur. Bir noktada baktığımızda Emevilerin o mevali politikası karşılığında Yunus Emre'nin yaratılanı severiz yaradandan ötürü düsturuyla, yani Arap Müslüman üstündür algısı karşısında Emevilerin bu düşüncesinin karşısında Allah'ın kulu olan, Allah'ın yarattığı olan herkese Allah'a olan sevgimiz ve muhabbetimizden dolayı sevgi besleriz, hiçbir arasında ayrımcılık yapmayız diyen bir Türk İslam anlayışı ortaya çıkmıştır. Tabi bu anlayış bir anda olmamıştır. Karahanlılar 840-1212 yıllar arasında Karabalasagun veya bugün Ötüken'in biraz daha altında Semerkant, Buhara, Merv bölgesinde hüküm sürmüş bir Türk devletidir. Uygurlar sonrasında burada kurulan Karahanlılar Devleti, Türk tarihinin mimari, sanat, kültür alanında çok büyük izler bırakmış. Yusuf Has Hacip gibi bir bilim alimini de, büyük bir alimi de bize hediye etmiş bir millettir, bir devlettir Karahanlılar. Hakaniye Türkçesi veya Hakaniye Devleti dediğimiz Hakanlar Devleti'dir. Özellikle İran'ın doğusunda, İran topraklarına yakın, güneyde Pencap bölgesine, Afganistan, Hindistan bölgesine doğru hem Samaniler, hem Gazneliler, hem Karahanlılar, hem de daha sonra gelecek olan Selçuklular bu bölgelerin şaşmaz bir Türk İslam beldesi olması için çok büyük emekler sarf etmişlerdir. İşte Karahanlıların o İslam'ı ilk tanıma evreleri, yani bir anda 751, 922, 25 bir anda elbette kabileler halinde İslamiyet kabul olsa da bir bölgenin tam İslam'ı kabulü asırlar alabiliyor, yüzyıllar alabiliyor. İşte Talas Savaşı'ndan sonra Türklerle Müslüman Araplar arasındaki ilişkilerin iyileşmesi başlamış. Ancak çok büyük devlet liderleri, çok büyük asilzade Türkler İslamiyet'i kabul noktasında uzak durmuşlardır. Eski Türklerin bu büyük liderlerinin, mesela örneğin Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuk Bey'in Müslüman olup olmadığı konusunda kesin bir hüküm verilemez. Karahanlılarda da keza böyleydi. Karahanlılar kurulduğu tarihlerde gök tanrı inancına inanıyorlardı. Gök tanrı inancına inanıyorlardı. Dolayısıyla İslamiyet'i henüz kabul etmemişlerdi. Öyle ki Türklerle Araplar arasındaki savaşlarla ilgili İbn Fadlan seyahatnamesini detaylıca okuyabilirsiniz. İbn Fadlan özellikle Türklerin Hz. Osman döneminden itibaren İslam devletleriyle olan ilişkilerini, münasebetlerini muazzam şekilde anlatmaktadır. İşte konumuzun aslı olan Satuk Buğra Han, bu çok önemli bir şahsiyet, İlk Türk İslam hükümdarıdır. Elbette küçük beylerden İslamiyet'i kabul etmiş olanlar vardı ama Satuk Buğra Han'ın 920'lerde İslamiyet'i kabul ettiğini ilan etmesi Türk İslam diyarı için bambaşka bir anlam ifade ediyordu. Araplar için de keza aynısı. Çünkü Araplar da o tarihlere kadar Türklerin her ne kadar küçük çaplı alt boylardaki beylerinin Türk İslam olmasını kendilerince önemseseler de bir Türk hükümdarının tam manasıyla İslam'ı kabul ettiğini söylemesi özellikle Kafkasya'da, Orta Asya'da ve Güney Asya'ya doğru uzanan İslam'ın buralarda kök salmasını, yıkılmaz büyük çınarların dikilmesini sağlayacağını çok iyi bilmekteydiler. Satuk Buğra Han amcasının hükümdarlığı zamanında Karahanlı Sarayı'nda 12 yaşındayken İslamiyet'i kabul etti. 12 yaşındayken. Fakat kolay değil, İslam'ı kabul etmemiş bir devlet yönetimi içerisinde bir şehzade olarak farklı bir dini kabul etmeniz, ister bu İslam beldelerinde olsun, ister Batı dünyasında olsun, ister Çin'de, Japonya'da, Hint'te olsun, ister günümüzde olsun, devletimizin herhangi bir kanadında olsun, farklı bir inanışa, farklı bir dine, farklı bir algıya sahip olduğunuzu söyleyecek olsanız, büyük bir ihtimal çok ağır sözlere maruz kalabilirsiniz. Ki o dönem için yani Karahanlıların en ihtişamlı olduğu zamanlarda bir şehzadenin İslamiyet'i kabul ettiğini söylemesi çok büyük sorunları beraberinde getirebilirdi.
Ve hatta bu durum Satuk Buğra Han'ın öldürülmesine bile sebebiyet verebilirdi. Tahta çıkana kadar sebat etmiştir. İslam'ı kabul ettiğini söylememiştir. Şimdi kıymetli dostlar, diyeceksiniz ki yani bu önemli mi? Evet, çok önemli. Çünkü Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'i kabul ettiğini söyledikten sonra hükümdar olarak Karahanlı Devleti'nin resmen İslamiyet resmi dini olmuştur. Ve Karahanlılar o tarih itibariyle gaza ve cihat anlayışıyla, yani İslam'ın o güzelliklerini Türk'ün kuvveti, kudreti ve gücüyle bütün dünyaya yayma imkanı bulmuştur. Buradan baktığımızda Satuk Buğra Han benim nazarımda Fatih Sultan Mehmet Han gibidir. Bakın altını tekrar çiziyorum. Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'i kabul etmesi onun Fatih'in İstanbul'u fethi kadar kıymetlidir. Neden? Türk hükümdarı olarak tahta çıktığında 25 yaşındaydı. Fatih İstanbul'u fethettiğinde 21 yaşındaydı. Satuk Buğra Han İslamiyet'i kabul ettiğinde 12 yaşındaydı. Şöyle bir şey söylüyor. Bundan sonra Hakaniye Devleti'nin sınırları içerisinde ve Türk beldelerinde Müslümanlar özgürce ibadetlerini yapacaklar ve bu ibadet çerçevesinde, bu özgürlük çerçevesinde ilim, irfan merkezleri açılacak. Düşünsenize Karahanlılar dönemi. Bir anda ilk Türk İslam medreseleri yapılıyor. İlk Türk İslam camileri yapılıyor. İlk Türk İslam kitapları üretilir hale geliyor. Yusuf Has Hacip'ten bahsettik. İşte bu dönem. Kaşgarlı Mahmud yine aynı dönem. Yine bu dönemlerin yıldızı olacak. Sonra az bir sonrasında Hoca Ahmet Yeseviler, Farabiler, İbn Sina'lar. Düşünün ya, Türk İslam dünyasının önü açılıyor. İslam'ın sadece bir Arap dini olmadığı Satuk Buğra Han'ın cesareti, yiğitliği ve İslamiyet'i kabulüyle başlar. Bu çok kıymetli. Fatih'in İstanbul'u fethi nasıl ki bir çağın sonunu yeni bir çağın başını başlatmışsa, nasıl ki Avrupa kapılarının önünü açmışsa, nasıl ki Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine nail olmuşsa Fatih Sultan Mehmet, Satuk Buğra Han da bu Necip Türk milletinin şerefli İslam diniyle tanışması, İslamiyet'i kabul etmesi noktasında hayati önem arz eden bir adımı başlatmış olması açısından önemlidir. Bu yüzden çocuklarımıza Satuk Buğra Han, Satuk Buğra isimleri, Buğra isimleri Anadolu'da çok verilmiştir. Sizler de çekinmeden bu ismi vermelisiniz. Öbür taraftan bir İslami noktada bir Allah'ın övücülüğü, Allah'ın övdüğü kul veya Allah'ı öven bir ismi de Abdülkerim adını alarak Kerim olan Allah'ın kulu unvanını bir şekilde ikinci isim olarak kullanan Satuk Buğra Han, Türk İslam tarihinde Talas Savaşı kadar, 1071 Malazgirt kadar, 1453 İstanbul'un fethi kadar, 30 Ağustos 1923, özür dilerim 22 Zafer Bayramı, muazzam destan kadar kıymetli bir hamleyi gerçekleştirmiş oldu. Türk'ün tarihinde, Türk'ün ahlak anlayışında, Türk'ün tarihi serencamında bir hakikat vardır dostlar. Türk güçlünün yanında değil, haklının yanında olur. Benim orijinal bir tespitim var. Bütün okumalarımız, bütün bu hayatın bize öğrettikleri şudur ki, güçlünün yanında durup haklıyı görmezden gelen ve sebep ne hep ne olursa olsun güçlünün tarafını tutan gün gelir, elbet şerefini de satar. O yüzden Türk'ün tarihinde Satuk Buğra Hanlardan Alparslanlara, Sultan Mesutlardan Kılıç Arslanlara, Şeyh Edebali'den günümüze uzanan bir damardan bahsediyorsak, burada güçlü olanı değil, haklı olanı savunan bir millet olmak, bu ahlak üzere olmak önemlidir, kıymetlidir. Eğer bir toplumun genleriyle oynarsanız, ahlak değerleriyle oynarsanız, bir toplumun işte Satuk Buğra Han'ını, Kılıç Arslan'ını, Selahaddin Eyyubi'sini düzgün bir dille anlatmazsanız bu problem doğurur. Satuk Buğra Han da korkabilirdi, sinebilirdi. Ben Müslümanım demeyebilirdi. Veyahut hükümdar olduktan sonra ömrünün sonuna kadar bu inancını gizli gizli yaşayabilirdi. Ama ölümü pahasına inandığı davayı, hak bildiği davayı savunmaya devam etti. İşte hem tarihimizin derinliklerinde güzellikler noktasına baktığımızda Satuk Buğra Han gibi memleketimizin Tarihini, yani bu memleketi oluşturan bu milletin tarihini böyle şanlı komutanlar, şanlı devlet adamları doldurmaktadır. Böyle devlet adamları çocuklarımıza isim olarak verilmeli, yaşatılmalıdır. Aksi halde tarihini bilmeyen geleceğini bilemez. Geçmişine hakaret eden, küfreden insanlardan gelecek inşa etmelerini bekleyemeyiz. Satuk Buğra'nın attığı bu ilk adım sonrasında Orta Asya'nın ortasında şekillenecek, filizlenecek olan Selçuk Bey'in çocukları olan işte Tuğrul Bey'den Çağrı Bey'e, Çağrı Bey'den Sultan Alparslan'a, Alparslan'dan Melikşah'a, Nizamül Mülk'e, Anadolu'nun kapılarını sonuna kadar açacak olan büyük gaza ve cihat savaşlarına vesile olmuştur. Bu yüzden Anadolu Türklüğü ve Avrupa Türklüğü, İslam'la müşerref olmanın gururunu, sevincini, mutluluğunu yaşıyorsa eğer bugün, bunu Satuk Buğra Han'a ve onunla beraber yoldaşlık eden gönül dostlarına borçludur. Satuk Buğra Han'ın destanı vardır. Bu destanı burada kısaca özetlemek istiyorum. Detayları her zaman dediğim gibi kitaplardan öğrenirsiniz. Kitaplarla ilgili de güzel bir sözüm var. Hani malumunuz derler ya, en ucuz seyahat şekli kitap okumaktır. Ben de diyorum ki en candan yeni insanlar tanımak, yeni dostlar edinmek için kitap okumalısınız. İşte Satuk Buğra Han'la ilgili bir destan var. Bu destana göre rivayet şudur ki, Allah Resulü Peygamber Efendimiz Miraç hadisesi sırasında Mekke'deki yatağından kalkıp önce Kudüs'e, Kudüs'ten de Burak adlı binite, yani bineceği bir bineğe binerek göğün yedi katına doğru bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk sırasında Cebrail Peygamber Efendimiz'e dostluk etmektedir, yolculuk etmektedir. Peygamberimiz bu katları giderken, gezerken, peygamberlerle karşılaşırken göğün bir katmanında bir başka ruhla karşılaşır. Başka bir ruhla karşılaşır. Bu ruhu Cebrail'e sorar Peygamberimiz. Yani destan böyle anlatıyor. Yani gerçekmiş gibi anlatıyoruz ama bu neticede destan. Asırlardır konuşulan, kulaktan kulağa devam ede gelen bir destandan bahsediyoruz.
Allah Resulü bu ruh da kimdir dediğinde Cebrail Aleyhisselam bu özel bir ruhtur. Peygamber değildir. Ancak Türk'ün, özür dilerim, ancak ileride yapacağı adımlarla İslam'a, senin davana, Allah'ın dinine büyük hizmetler edecek bir ruhun temsilidir der. Zaman geçer. Artık belli bir süre gelmiştir. Peygamber Efendimizin vefatına yakın yıllarda 40 kişilik bir grup Orta Asya'dan Peygamber Efendimiz'i ziyarete gelir. Gelirler, selam verirler, sonra izleri üzerine geri giderler. Sonra Peygamberimiz Türklerle ilgili güzel hadislerden bahseder. Rivayet odur ki, Peygamber Efendimizin divan, o destanda geçen Peygamber Efendimizin Miraç'ta karşılaştığı o ruh Satuk Buğra Han'dır. Peygamber Efendimiz'i Mekke'de ziyarete gelen 40 Türk atlısının başındaki o Türk beyi de Satuk Buğra Han'dır. Peygamber Efendimizin vefatından 333 yıl sonra bu defa Satuk Buğra Han dünyaya gelmiş, İslamiyet'i kabul etmiş ve Türk milleti bir Türk hükümdarının İslam'ı kabul etmesini gördükten sonra akınlar halinde Müslüman olmuştur. Ve bu Müslüman olan ön Türkler, yani bu Türkler Ön Asya'da kısa sürede bir Türk yurdu, Türk İslam beldesi, işte Anadolu'yu, sonra da Balkanları Türk İslam beldesi haline getirmiştir. İşte Türk destanı, Satuk Buğra Han destanı budur kıymetli dostlar. Buna ayrı bir önem vermiş, ayrı bir değer vermiştir Türkler. Bugün Türk tarihini İslamsız düşünmek çok da mantıklı gelmiyor. Elbette şunu demiyoruz, Hristiyan Türkler yok sayıyoruz demiyoruz. Veya Şaman Türkler yok sayıyoruz demiyoruz. Gök Tanrı inancına Türkler yok sayıyoruz. Bir tarihçiye yakışmaz böyle şeyler. Ama şunu da kabul edelim. Göçebe bir topluluk olan Türkler, büyük imparatorluklar kurmasına rağmen kurduğu bu imparatorlukların ömürleri şahıslara bağlı kalmıştır. O şahıslar ki örneğin Atilla gibi, örneğin Bilge Kağan gibi, örneğin Kutluk Kağan gibi, örneğin Metehan gibi. Bu büyük hükümdarlar öldükten sonra Türk devletleri kısa süre içerisinde parçalanmış, tarih sahnesindeki rollerini kaybetmiştir. Fakat İslam'la beraber Türkler bir noktada devlet olma gücüne ermiş olan bu Türkler İslam'la beraber gönül imparatorluğu kurmayı da başarmış. Eğitim müesseselerini yerleşik hayata geçirerek, kültür müesseselerini de yerleşik hayata geçirerek birleştirmiş. Bir noktada farklı milletleri de bir bayrak altında toplama becerisi göstererek kardeşler arasındaki kavgaları bazı siyasi ve idari tedbirler alarak bitirmiş. Bu yüzden 250 yıllık bir Selçuklu İmparatorluğu, 600 yıllık bir Osmanlı İmparatorluğu ve 100. yılını geçtiğimiz muazzam Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi devletler kurmada başarılı olmuş, bu devletleri uzun yaşatma imkanı elde etmiştir. Bu noktadan görmemiz gerekir. Bu noktadan baktığımızda da işte o zaman Satuk Buğra Han'ı Sultan Fatih'ten, Sultan Alparslan'dan, Kanuni Sultan Süleyman'dan ayırmak mümkün değildir. Anadolu'nun Türkleşmesini Alparslan Han'la kabul ediyoruz 1071. Fakat daha önceki programlarda da söyledim kıymetli dostlar, Alparslan Han daha sonrasında Anadolu'ya devam etmemiştir. Alparslan Han Konya'yı görmemiştir Sultan Alparslan. Kayseri'yi görmemiştir. İznik'i görmemiştir, İzmir'i görmemiştir. Ama amcazadesi Kutalmışoğlu Süleyman Şah, kardeşinin oğlu veya yeğeni Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1071'den 1081'e kadar 10 yıl içerisinde Muş'tan, Van'dan başlayarak İznik'e, Çanakkale'ye, İzmir'e kadar bütün Anadolu'yu fethetmiştir. Tarihin sadece bazı kritik noktalarındaki kritik şahsiyetleri hatırlıyor olması ve diğerlerini konuşmuyor olması tarihin tarih olmadığı anlamına gelmez. Bunların tarihi şahsiyetler olmadığı anlamına gelmez. Ümit ediyoruz ki memleketimizin çocukları okullarında, üniversitelerinde, ailelerinde Türk destanları okusunlar, Türk tarihinin en güzellerini, en ince ayrıntılarını, ahlaki değerlerini iyi bir şekilde öğrensinler ve bu öğrendikleri ahlaki değerler çerçevesinde geleceğin bilim çağında olan bu dünyanın bugünün şartlarını muasır medeniyet seviyesine Türklük şuuru ve bilinciyle yürütsünler. Aldıkları o kökten getirdikleri değerler çerçevesinde dünyaya ahlaklı insan böyle olunur mesajı versinler. Umudumuz bu yöndedir. Kıymetli dostlar, programın sonuna geliyoruz. Size aynı zamanda sahibi olduğumuz, gerçi mülkün sahibi Allah'tır, Maraş'ta başlattığımız kültür, sanat, edebiyat yolculuğu sadece yazar olarak değil, aynı zamanda yayın evi de, yayıncılık da yaparak hizmet etmeye çalışıyoruz.
Payitaht Yayınları, kurduğumuz yayınlar Payitaht. Bazıları diyor ki diziden mi etkilendiniz? Hayır, diziden etkilenmedik, o tarih dizisinden. Dulkadiroğlu Devleti'nin başkentidir burası, Maraş. Burası payitaht şehridir. Dolayısıyla buranın yayın evinin adı da Payitaht olmalıydı diye düşündük. Payitaht Yayınlarından yeni kitabımız yayınladık. Kurtuluş Savaşı kahramanı Aşıklıoğlu Hüseyin. Bu kitabı çocuklarınıza okutun. Maraş'ın sokaklarını 100 yıl öncesinde kahramanca Maraş'ı kurtarma mücadelesi vermiş olan ve bugün Maraş şehrinin altında, kalesinin altında Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz sözünü söyleyen o yiğit adamın hayat hikayesini yazdım. Kısa bir kitap. 80 sayfa. Muhakkak okuyun. Çok ince bir kitap. Öbür taraftan 24 markası da bizim yayın evimizin diğer markası. Payitaht Yayınları, 24 Yayınları ve Payitaht Çocuk Yayınları. Gölgede Yaşayanlar. Malumunuz depremde çok büyük kayıplarımız var. Sevdalılar birbirinden ayrıldılar. Analar evlatlarından ayrıldılar. Babalar çocuklarından ayrıldılar. İşte gölgede yaşayan insanların ruh halini anlatan, arada Maraş'ın Aksu çayını, Erkenez'i de konu edinen güzel hikayelerden oluşmuş Gölgede Yaşayanlar, Nimet Işık Hanım'ın kaleminden, yine 24 yayınlarından. Hep böyle tarih olur mu? Hep böyle ağır konular mı konuşmalıyız? Hayır. Arada komedi de olmalı. Gülmek lazım. Mutlu olmak lazım. Hayat devam ediyor. İşte Bekir Aksu kardeşim, yazar Bekir Aksu kardeşimin Yüzüne Karşı İçimden adlı komedi romanı var. Bunu da muhakkak okuyun. Yine Payitaht Yayınlarımızın iki güzide eseri Yazmazsan Ölürsün dedi Ertan Özyurt ve Sesler ve Renkler Niyazi Kara hocamın olağanüstü öykü kitapları. Payitaht Yayınları olarak Maraş'ta hemen her ay bir kitap çıkarıyoruz. Tabii hep böyle yetişkinleri düşünmüyoruz. Çocuklarımız için de kitaplarımız var. Çok tecrübeli, çok çalışkan, gayretli bir diyetisyen hanımefendi. Safiye hocam, Safiye Sultan Saraç Aktı. Su içme çok basit gelebilir size. Çocuklarınızın özellikle anaokulu seviyesindeki çocuklar. Hocam işte beslenme koyuyoruz, çocuk yemeden eve getiriyor. Hocam işte çocuk bunu yemiyor. Bunu yerse işte kusuyor. Hocam su içmiyor. Hocam meyve suyu. Hocam kolayla mücadele ediyoruz. Çocuklarımıza kola içirmek istemiyoruz ama içiyorlar. Hocam boyalı ürünler, su ürünleri, işte meyve suyuydu, süttü, karışık. Bunlara çok merakları var çocukların. Alın, okuyun. Hem okuyun, siz çocuklarınıza nasıl yardımcı olacaksınız bunu bilin. Hem çocuklar içerisinde muazzam resimli kitaplar, böyle orijinal çizimlerle, aynı zamanda etkinlikleri var. Çok güzel.
Bu kitabın siz alın, çocuklarınıza okuyun. Aynı zamanda 1 ve 2. sınıftaki çocuklarınıza, öğretmen arkadaşlarım sizler için söylüyorum. Beslenmeyi oturtturmak için bu tarz kitaplara ihtiyacınız var. Su içmeden sonra diğer kitaplar da peş peşe gelecek inşallah. Önce sağlıklı beslenmeyi çocuklarımıza, helal beslenmeyi çocuklarımıza öğretmeliyiz. Payitaht Yayınları, Payitaht Çocuk Yayınları ve 24 Yayınları olarak Kahramanmaraş'ta kitaplar yayınlamaya devam ediyoruz. Bu arada hocam benim de dosyam var, ben de kitap yazdım, yayınlamak isterim diyorsanız bize ulaşabilirsiniz sosyal medya hesaplarımızdan. İnşallah şehrin edebiyatına, kültürüne, sanatına katkı sağlayacağız. Satuk Buğra Han kılıcıyla, Ali Kuşçu matematik ilmiyle, belki işte Sayın Bayrak, Albayraklar işte ne yapıyorlar? İnsansız hava araçlarıyla, biz de kitaplarla bu memleketi kademe kademe daha ileriye nasıl taşırız kaygısıyla mücadele etmeye, çalışmaya devam edeceğiz.